Herkese merhabalar. Ben Başbuğ Uluslararası Danışmanlık Grubu'ndan Cesur Başbuğ. Değerli yabancı uyruklu vatandaşlar, bugünkü konumuz yine çok önemli. Polonya çalışma izni ve çalışma şartlarından bahsedeceğiz. Polonya'da çalışma süreci şu şekildedir arkadaşlar. Yani çalışma izni alma süreciniz şu şekildedir. 2 ile 3 ay sürüyor. 3 ayın sonunda siz Polonya konsolosluğundan vize alabilirseniz çalışmaya gideceksiniz arkadaşlar. Vize şansınızı ne yükseltir? Çünkü redler de var biliyorsunuz. Vize şansınızın yüksek olması için Polonya'daki iş yerinin garantili olması lazım. Garantili derken şundan bahsediyorum. Sağlam olması lazım, güvenilir olması lazım ki size davetiye çıksın. Daha yeni bu olayla karşılaştık. Bir hanımefendi geldi, reddalmış Polonya konsolosluğundan, evraklarına baktık. Gördük ki hanımefendi inşaat firmasında betoncu olarak gösterilmiş. Yani böyle amacına uygun olmayan davetiyelerle tabii ki siz başvuru yapıp siz oradan vize alamazsınız. Çünkü bunlar çok önemlidir arkadaşlar. Diğer bir konumuz nedir? Vize garantisi. Şimdi bunu da duyuyoruz. Birçok insan vize garantisi verdiğini iddia ediyor. Vize garantisi kimse bir devletin konsolosluğunun yerine size veremez. Bunlar boştur arkadaşlar. Yalan dolandan ibarettir. Eğer vizanızın gerçekten yüksek orantıda çıkmasını istiyorsanız, şansınızın yüksek olmasını istiyorsanız dediğim gibi oradaki güvenilir firmalardan davetiye alacaksınız. Polonya'da peki çalışma şartları nedir? Günlük 8 saattir arkadaşlar. Haftada 5 gündür. Cumartesi pazar çalışma yok. Şu an maaş 700 dolardır. Daha önce de anlattık size. Asgari ücret 700 dolardır. Bunun altını çizeyim. Bu ayın sonu itibariyle de beklenen asgari ücret 900 dolar civarındadır. Yani bir yabancı uyruklu vatandaş yeni yıldan sonra, yılbaşından sonra giderse Polonya'da alacağı ücret yaklaşık olarak 1200-1300 dolara tekabül edecek. Biz Başbuğ Uluslararası Danışmanlık Grubu olarak değerli yabancılar bir firmayla anlaşmalı değiliz. Bir firmadan kalkıp size 50 tane 100 tane davetiye göndermiyoruz. Bir firmanın amacına uygun bir şekilde bir davetiye gönderiyoruz size. Yani şunu yapıyoruz. Bir firmanın gerçekten kaç kişiye ihtiyacı varsa o kadar size davetiye alıyoruz oradan ki buradan vize alma şansınız da yüksek olsun arkadaşlar. Bütün bu konularda size dediğim gibi profesyonel yardım ve destek veriyoruz. 2018 yılından beri biz Polonya vize işlerini yapıyoruz. Dün başlamadık bu işe. Bunu da altını çizerek söylemek istiyorum. Polonya'ya gitmek isteyen yabancı uyruklu vatandaşlar bizden danışmanlık hizmeti alabilir arkadaşlar. Buradaki bütün evraklarınızı beraber toplarız. Oradan davetiyenizi amacına uygun bir şekilde getirip başvurunuzu da yaptırırız. Bizleri izlediğiniz için hepinize teşekkür edelim. Kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi lütfen unutmayınız. Hoşça kalın.